Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tatlı hazırladım. Sütlü fincan tatlısı. Evdeki malzemelerle herkesin yapabileceği pratik bir tatlı. bir litre sütümüzü ocağa alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı unu ilave edelim. Topak kalmayıncaya kadar sürekli çırpalım arkadaşlar. Orta ateşte pişirmeye başladık arkadaşlar. Birazdan kaynayacak. Tatlımız yoğunlaşmaya başladı arkadaşlar. Severek yapıyorum. Ailece tüketiyoruz. Çocuklar bayılıyor bu tatlıya. Kesinlikle tavsiye ediyorum, bu tatlıyı deneyin. Bakar mısınız? Kıvamı çok güzel oldu. Kaynamaya başladı. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ocağımızı kıstım. Tereyağını ilave ettim. Güzelce karıştıralım. Tereyağını eritelim. Evet, tereyağımız erimeye başladı. Tereyağı koyunca rengi hemen değişiyor. Bayağı parladı rengi. Harika bir kıvam almaya başladı. Ocağımızı birazdan kapatacağım. Kenara alıp üzerine vanilya ilave edeceğim. Vanilya aroması ilave ediyorum. Siz isterseniz vanilya tozu kullanabilirsiniz. Fincanlarımızı ıslatalım arkadaşlar. Suyunu iyice süzdürelim. Sonra üzerlerine muhallebimizi yerleştirelim. İyice ıslatalım ki muhallebimiz kolay çıksın. Fincanlarımız hazır arkadaşlar. Muhallebimize geçelim. Muhallebimizi fincanlarımıza dolduralım. Bir parmak kalacak şeklinde muhallebimizi yerleştirelim. Muhallebimizin yarısını kakaolu yapmaya karar verdik. Bir yemek kaşığı silme kakao ilave ettim. Bir yemek kaşığı damla çikolata ilave ettim. Tekrar karıştıralım. Kakaolu muhallebimizi de fincanlarımıza dökelim. Çok fazla doldurmamıza gerek yok.
Fincan tatlılarımız hazır oldu. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabımızda dört saat dinlenmeye alalım. Fincandan çıkarıp süsleme aşamasına geldik arkadaşlar. Tatlılarımızı hafif esneklik vererek fincandan çıkartalım. Şu anda tatlımızı çıkardık. Hindistan cevizi ile tatlımızı süsleyelim. Tatlımızı servis tabağına alalım. Harika oldu. Görünümüne bakar mısın? Kartopu gibi. <laughs> Bayıldım. Evet arkadaşlar. Kakaolu tatlımızı da çıkaralım fincandan. Hafif esneklik vererek oynatalım. Evet arkadaşlar, tatlımız çıktı. Kakaoya bulayalım. Servis tabağımıza alalım. Çok güzel oldu. Şahane. Efsane bir tatlı. İnşallah beğenir yaparsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzerini Antep fıstığıyla süsledim. Yapımı kolay. Çok kolay. Yemesi de çok zevkli. <laughs> Evet arkadaşlar, üzerlerini frenk üzümüyle süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Üzerine fındık, fıstık, damla çikolatasıyla da süsleyebilirsiniz. Kakaolu olan tatlımızın üzerine fındıkla süsleme yaptım. Ben fındıkla süsledim arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Harika oldu. Görünümüne bakar mısınız? Çok güzel oldu. Söylemeye hiç gerek yok. Çok güzel oldu. Şimdi iç dokusuna bakalım. Tatlımız nasıl olmuş? Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, harika. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz olan tatlımıza bakalım. Kıvamı çok güzel görünüyor. Harika. Evet arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.